Merhaba arkadaşlar. Bugün de çok güzel videomuz var. Bugün parka geldik.
Nereye? Bu neymiş Ege? Bu ne? Mantar mı bu? Mantar mı bu? Mantar mı bu?
Park.
Gel gel gel. Şu trambolinde zıpla biraz gel. Gel.
Ya.
Koş koş koş.
Bu zıplatmıyor baba.
Biraz daha şey yapman lazım. Biraz daha böyle zıpla, üzerine zıpla.
Şuraya gideceğim.
Nereye?
Bu arada oraya gidiyorum.
Çıkabilecek misin oradan? Çıkar mısın? Hadi ben diğer tarafta seni bekliyorum, tamam mı? Hadi bakalım koş. Yavaş ol.
Kolay ki bu.
Çok mu kolay? Ege gel bakalım. Gel gel gel. Hadi ayağa kalk şimdi. Yavaş yavaş gel bakalım. Hadi. Dikkat et. Tutunarak.
Yanlardan geçeceğim.
Evet bak orada şeyler var. Oralara ayaklarını koyabilirsin. Gel bakalım. Gel şimdi. Yavaş yavaş. Korkuyor musun?
Aa, oturabilirim.
Otur. Oturarak in aşağıya. Yavaş yavaş.
Burası kırık ama.
Kırık değil. Ben seni burada tutarım. Gel. Ver elini bana. Gel oğlum. Hadi. Gel. Hadi kalk ayağa. Atla. Hop. Tamam. Şimdi aşağı in.
Korkuyorum.
Hop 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 ben düşüyordum Ege. Gel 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 bak şurada ne varmış gel.
Ne?
Ay gir bakalım diğer taraftan çık. Ege.
Aa!
Ege. Ege şimdi gel oradan buraya. Ege.
Ben kayma yeri.
Kayma yeri gibi mi? Burada aa bak gel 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 burada salıncak varmış. Nerede salıncak? Yok. Kaydırak var gel. Kaydıraktan kayalım. Kay, kaydıraktan kaymak ister misin? Gel bakalım. Çık buradan. Oradan kaydıraktan. Ege.
Merdiven yok ki.
Var var bak şuradan çıkabilirsin gel.
Aa,
Çık şuradan. Evet oradan çık. Çık oradan. Aferin benim. Gel.
ben burayı
Gel şimdi kay oradan. Yavaş yavaş otur. Kay. Hop. <laughs> Gel bak bak burada da trambolin var Ege.
Şimdi de
Bak burada burada. Gel. Gel.
burada da mı var?
Evet. Hop hop. Ben de zıplayayım Ege bak.
Sen seni bu taşımaz baba.
<laughs> Taşıyor taşıyor.
Seni taş.
Niye taşımasın oğlum? Hop. Bak içinde de su varmış Ege. Gel bakalım burada neler varmış gel. Gel bakalım.
Ben kaçıyorum senden.
Benden kaçamazsın sen.
Kovalamaya çalışıyorum.
Kovalamaca mı oynayacağız? Ege ben oraya çıkamam ama çıkma oraya. Gel buraya gel.
Hadi gel kaçacağım.
Gel. Gel. Nereye gidiyorsun? İn aşağıya oğlum hadi. Ege. Ege nereye gidiyorsun? Beni bırakma burada. Gel çabuk buraya.
Kaçıyorum.
Ne yapıyorsun? Oradan karşıya mı geçeceksin gene? Dikkatli ol.
Anne!
Bak ayağını aşağıya koyma. Tamam, tırman öyle, tırman. Tırman, tırman.
Çok kolay, çok kolay.
Çok mu kolay? E artık sen Ege kocaman oldun ya.
Kolay.
Normaldir bunlar sana.
Kolay, çok kolay. Çok kolay, çok kolay, çok kolay.
Çok mu kolay?
Bitti!
En tepedesin Ege.
Baba, bir şey soracağım.
Efendim. Sor bakalım.
Eskiden burası kırıktı ama tamir etmişler.
Öyle miydi? Ben hiç hatırlamıyorum ama kırk olduğunu Ege. Gel, gel şimdi yavaş yavaş aşağı in.
Çizgileri değince ölüyor.
Ne yapıyorsun? Ege var ya, üstün leş gibi oldu biliyor musun?
Olsun olsun.
<laughs> Olsun olsun ha.
Başka parka gidelim.
Başka parkta mı? Ne yapacağız oğlum? Başka parkta, bu park çok güzel. Sen bu parkı beğenmedin mi?
Ben başka. Ben bu parkı beğenmedim.
Nereye gideceğiz? Hangi parka gideceğiz?
Bilmem hangi parka gideceğiz.
Ben başka park bilmiyorum. Biliyor musun? Sen biliyorsan yol tarif et bana.
Söyle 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 arabayı bana sen.
Ege. Bir daha yatsana Ege öyle. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş.
Bacağım kesildi ya.
Ne oldu?
Bacağım.
Bacağına ne oldu?
Kesildi.
Neyle kesildi oğlum?
Kesildi.
Çimenler bu var burada.
Ben de oraya gideceğim.
Yavaş. Hop, dikkatli ol. Bak bak oradan birlikte inelim Ege. Bence oradan hiç aşağı inmeyelim. Elini verir misin? Kayarsın Ege.
Aşağı
Hı? Ege ben kayıyorum, ben kayıyorum.
Kaçayım. Hadi şimdi yukarı çıkıyorum ben.
Hadi çık bakalım. Hadi. Bir, iki, üç. Koş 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 koş.
Kaçıramazsın beni. Beni yakalayamazsın.
Ben seni öyle bir yakalarım ki. Ege dur. Kaymak istersen kay.
Gelme oraya. Beni yakalayacaksın biliyor musun?
Gel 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 kay aşağı kay. Otur. Yakalayacağım. Belki yakalarım. Yakalayacağım seni, yakalayacağım. Yakaladı, yakaladı. Yakaladı.
Ya.
Yakaladım, benden kaçamazsın.
Hadi.
Heh.
Şimdi burada duralım. Üç, iki, bir deyince sen beni yakalayın. Üç, iki, bir.
Tamam hadi gel.
Hadi yakala.
<laughs> Yakaladım. Hadi.
Hadi. Şimdi bırak.
Dur dur, dikkat et, düşersin.
Yakalamaya devam et.
Yakalayacağım şimdi seni.
Baba. Büyükler koşmak yasak.
Büyüklerin koşması yasak mı?
Evet, sadece çocuklar koş.
Sadece çocuklar mı koşar? Bence de oğlum. Sadece çocuklar koşsun.
Sadece çocuklar. Hadi gel. Hadi.
Hani büyüklerin koşması yasaktı? O ne? Gel buraya gel.
Sen gel.
Ben gelemem oraya. Gel.
Hadi gel gel.
<laughs> Niye atıyorsun kendini yere? Hadi gel gel. Ege oyunlar oynamaya başladı. <laughs> Kafanı koyma yere bari. <laughs> Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Gel. Sen gel. Gel.
Ya. Ya. Buraya çıkabileceğim.
Yavaş yavaş.
Buraya çıkabileceğim mi?
Buraya da çıkamam ben.
Buraya çok kolay. Hadi gel.
Yok, çıkamam oğlum.
Ya gel.
Çok yüksek. Sen bir kere oraya nasıl çıktın ben onu bilmiyorum ya. Nereye?